Türkiye'de ilk kez düzenlenen iş planı yarışmasının kazananları belli oldu. Yarışma sayesinde güzel bir fikri olan ancak yatırım için gerekli sermayesi bulunmayan girişimciler hayallerine ulaşma şansı yakaladı.
Actually went to each and every university, about 15
MIT Enterprise Forum Turkey, Toyota ve Turkcell işbirliğinde gerçekleştirilen iş planı yarışmasının kazananları belli oldu.
guy, but really turned out to be the right-hand guy of Enterprise Forum.
Yarışma sayesinde güzel bir fikri olan ancak yatırım için gerekli sermayesi bulunmayan girişimciler hayallerine ulaşma şansı yakaladı.
Olmadığı için şimdi kısaca planları tanıyacağımız.
Birinci olan uzman danışmanlık yarışma sayesinde Türkiye'de ve yurt dışında yazılım üreten şirketlere test ve kalite kontrol sistemleri satabilecek.
The people from Toyota, because they really wanted.
Gezdir Beni Turizm ise kişiye özel tatil paketi planlaması sunacak. Üçüncü Mobile 360 ise lokasyon bazlı mobil avantaj kupon sistemi sayesinde ödül kazandı. Toyota Pazarlama ve Satış CEO'su Ali Haydar Bozkurt, Türk iş dünyasının yeni fikirlere ihtiyacı olduğunu söyledi.
Fikirlerin böyle projelere ihtiyacı varmış gibi görünüyor ama olaya bir de tersten bakmak lazım. Aslında iş dünyasının yeni fikirlere ihtiyacı var. Yani artık yeni fikirler çok daha kıymetli hale gelmeye başladı. Fark yaratmak istiyorsanız yeni bir fikirle ortaya çıkmanız gerekiyor.
Turkcell Genel Müdür Yardımcısı Cenk Bayraktar ise önemli olanın iyi fikirleri iş planına çevirmek olduğunu belirtti.
Buradaki en önemli şey aslında hani bu geceyi kimin kazandığı hiç önemli değil. Bu gece burada benim fikrim var, ben girişimci olmak istiyorum diyen herkes kazandı aslında.